Botoks yaptırdım, sonrasında göz kapağı düşüklüğüm oldu diyerek soru soran bazı danışanlar oluyor. Peki botoks yaptırdıktan sonra göz kapağı düşüklüğü olur mu? Neden olur? Bu nadiren görülen bir yan etkidir. Çok da fazla görmeyiz aslında. Peki neden olabilir? Doğru kasa, doğru düzeyde, doğru açıyla yapılmamasından kaynaklanır. Özellikle kaş çatma çizgilerine botoks yapılırken korugatör kasın dış kuyruğuna çok derin yapıldığı zaman gözün arkasındaki kaslara kaçar ve göz kapağı düşüklüğü yaratabilir. Ya da çok çok nadiren yine işlem yapılan bölgeye masaj yapılmıştır, baskı uygulanmıştır. Bu bölgeye yapılan botoks istenmeyen kaslara difüzyon ile kaçar ve yine bu kaslarda istemediğimiz halde güçsüzlük yaratabilir. Peki böyle bir şanssızlık oldu. Ne yapabiliriz? Aslında hiçbir şey yapmasanız bile yaklaşık 6-8 hafta sonra bu geri gelecektir. Ama o kadar beklemek istemiyorsunuz. Ne yapalım? Böyle bir durumda B vitamini, özellikle B12 vitamini alabilirsiniz. Kasları kuvvetlendiren bazı ilaçlar var, doktor kontrollerinde verilen, bunları kullanabilirsiniz. Bu bölgeye bir çeşit fizik tedavi yapabilirsiniz düşen göz kapağınızı çalıştırmak için. Bunun için de ne yapabilirsiniz? Sağlam gözünüzü kapatarak düşen gözünüzde devamlı aç kapa aç kapa hareketini yaparak bu gözünüzdeki kası çalıştırıp pitozu yani göz kapağı düşüklüğünü geri çevirebilirsiniz. Aynı zamanda titreşimli cihazlar, bazı sıcak uygulamalar, PRP yöntemleri, bazı mezoterapi yöntemleri yine bu pitozu, istenmeyen komplikasyonu geri çevirecektir. Bir önemli detay daha, Myasthenia gravis hastalarında yine tanı konulmamış ya da tanısı atlanmış bir hastada botoks yapılırsa yine bu kişilerde de göz kapağı düşüklüğü olur. Bu yüzden özellikle Myasthenia gravis hastalarına botoks yapmak kontraindikedir, yani sakıncalıdır.